Merhabalar, Kadın Sağlığı ve Beslenme köşemizde bu haftada kliniğimizde sıkça yaptığımız ameliyatlardan sonra beslenme ve ödem atıcı gıda önerilerimiz olacak. Çünkü kliniğimizde labioplasti ve vajinoplasti gibi genital estetik ameliyatları sıkça uygulamaktayız ve hastalarımız da günlük hayatına hızla dönmekte. Ancak ödem de Yeliz'cim karşılaştığımız en büyük sorun.
En büyük sorun, evet.
Hastalar ödem nedeniyle biraz daha zorluk çekebiliyorlar. Ödem atıcı gıda ve beslenme önerim var mıdır bu tip hastalarımıza?
Evet, aslında ödem atıcı gıdalarımızın en başında, e, en popüleri tabii ki de su.
Evet.
E, çok güzel, e, ödem atmak istiyorsak tabii ki de günde almamız gereken hedeflediğimiz miktarda su tüketmemiz gerekiyor. Bunun yanında, e, ekstradan su içeriği yüksek sebzelerimiz var.
Hı hı.
Salatalık gibi.
Hı.
Salatalığın yüzde doksanı sudur.
E çok da güzeldir, değil mi?
Evet, <laughs> e, salatalık, maydanoz, yine dere, tere bu anlamda bize destek olabilmekte.
<laughs>
E, bunları beslenmenize ekleyebilirsiniz. Ananas meyvelerimizden yine ananas içerisindeki bromelinden özellikle çok güzel ödem atmayı destekleyecektir. Ve tabii ki de probiyotik içeriği yüksek olan yoğurt.
Hı.
Yoğurdu da bu dönemde tabii ki de hastalarımıza önermekteyiz. Yoğurt tüketimini de. Ve, e, destek olması amacıyla yine yeşil çaylardan destek aldırtıyoruz hastalarımıza. İçerisindeki kateşinden dolayı yine ödem atmamızı, e, yardımcı olabilmekte. Biz böyle, e, klinikte çok güzel ödem atıcı smoothie'ler yapıyoruz aslında.
Evet, biz içiyoruz zaten yani günlük olarak.
Evet.
Hastalarımız da bazen denk geliyor, onlara da ikram ediyoruz. E, hastalar da bunu kendilerine evde hazırlayabilirler.
Evet, evet, smoothie'ler şeklinde a-, almaları daha iyi olur. Çünkü su tüketimini de arttırtıyoruz yine aynı şekilde ve bu ödem atıcı sebzeleri, meyveleri ilave ettiriyoruz smoothie'lere.
Hı hı.
Smoothie'lerle kendilerini destekleyebilirler. Bir de, e, en önemli nokta aslında yara iyileşimi değil mi hocam?
Aynen onu soracaktım. Yani hastalar e, tabii ki hızlı iyileşmek istiyor. Dikişler hızlı iyileşsin istiyor.
Evet.
Ama yara iyileşmesini de tetikleyecek, e, güçlendirecek bazı önerilere ihtiyaçları var. Çoğu zaman da çok bilgileri yok bu konuda.
Evet.
Özellikle bağımlılık konusuna değinmeni istiyorum Yeliz'ciğim. Sigara ve alkol bağımlılığı.
Alkol, evet. Yani şimdi yara iyileşmesini hızlandırmak istiyorsak, e, yine dönüp dolaşıp proteinlere gelmemiz gerekiyor.
Protein.
Proteinden zengin beslenmemiz lazım. Yine kaliteli protein kullanmamız lazım. Et, tavuk, balık, e, yine yumurta, peynir, süt ve süt ürünleri, süt, yoğurt, ayran, kefir, bunlar yine beslenmemizde bulunmalı. Alkol, e, hiçbir zaman desteklediğimiz, <laughs> istediğimiz bir durum değil. Yine ameliyat sonrası da alkol tüketiminden kaçınmamız gerekiyor. Yine sigara tüketmek yara, e, iyileşmesini yavaşlatan bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Sigara ve alkolden uzak, protein içeriği yüksek, yine C vitamininden yüksek, e, yine belki bromelin, e, takviyesi yine.
Evet. Takviye alınabilir. Evet, yeterince alamadığını düşünüyorsak bromelain içeriğini Özellikle güzel C vitamini, bromelain takviyeleri var.
Var, evet.
Bunları da yine bir ay süreyle ben genelde hastalarıma öneriyorum. Hı hı.
Yazıyoruz, evet. Öneride bulunuyoruz.
Bu şekilde yani yara iyileşmesini hızlandırmak, ödemi atmak ameliyat sonrası ayağa kalkmanın en önemli anahtarı. Ve bizler de bu konuda hastalarımıza beslenme danışmanlığı olarak da yardımcı oluyoruz. Günlük hayata ne kadar hızlı dönerse hastalarımız da biz de o kadar mutlu oluyoruz elbette Yeliz. Teşekkür ederiz önerilerin için.
Kesinlikle.
Herkese sağlıklı günler diliyorum.